Merhaba. Arabanız için hangi motor yağını kullanacağınızı merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Motor yağı, arabanızın motorunun can damarı gibidir. Her şeyin sorunsuz çalışmasını sağlar, aşınmayı azaltır ve motorun soğuk kalmasına yardımcı olur. Ancak piyasada pek çok seçenek olduğundan doğru olanı seçmek zor olabilir. Öncelikle temel bilgilerle başlayalım. Motor yağları beş watt otuz veya on watt kırk gibi sayılar ve harflerle temsil edilen viskozite derecelerine göre sınıflandırılır. Buradaki W harfi kış anlamına gelir ve sayılar yağın farklı sıcaklıklardaki akışkanlığını gösterir. Örneğin beş watt otuz yağ on watt kırk yağına göre daha düşük sıcaklıklarda daha iyi akar. Bunun önemi nedir? Soğuk bir iklimde yaşıyorsanız, motor çalıştığında iyi akmasını sağlamak için beş watt gibi daha düşük W sayısına sahip bir yağ tercih etmelisiniz. Öte yandan daha sıcak bir iklimde yaşıyorsanız, on watt kırk gibi daha yüksek viskoziteli bir yağ daha uygun olabilir. Çünkü bu yağ yüksek sıcaklıklarda daha iyi koruma sağlar. Şimdi farklı motor yağı türlerinden bahsedelim. Üç ana tip vardır: mineral, sentetik ve sentetik karışım. Mineral yağ, doğrudan ham petrolden elde edilen en temel tiptir. Genellikle daha ucuzdur, ancak sentetik yağlarla aynı koruma seviyesini sunmayabilir. Öte yandan sentetik yağ, üstün performans sağlamak için kimyasal olarak tasarlanmıştır. Aşırı sıcaklıklarda daha iyi viskoziteye sahiptir, motor aşınmasına karşı daha iyi koruma sağlar ve hatta yakıt verimliliğini artırabilir. Sentetik karışımlar, mineral ve sentetik yağların bir karışımıdır ve performans ve maliyet arasında bir orta yol sunar. Peki ya katkı maddeleri? Motor yağları, performanslarını artıran çeşitli katkı maddeleri ile birlikte gelir. Temizleyiciler motoru temizlemeye yardımcı olur, aşınma önleyici maddeler aşınmaya karşı koruma sağlar ve antioksidanlar yağın bozulmasını önler. Hangi katkı maddelerinin dahil olduğunu görmek için daima etiketi kontrol edin. Peki arabanız için hangi yağ seçmelisiniz? Bu büyük ölçüde arabanızın markasına ve modeline bağlıdır. Üreticinin tavsiyeleri için daima kullanım kılavuzunuza bakın. Örneğin birçok yüksek performanslı otomobil tam sentetik yağ gerektirirken, daha eski modeller mineral yağ ile gayet iyi çalışabilir. Daha yeni araç kullananlar, özellikle turboşarjlı motorlara sahip olanlar için beş watt otuz veya sıfır watt yirmi gibi tam sentetik yağlar genellikle önerilir. Bu yağlar mükemmel koruma sağlar ve motor verimliliğini korumaya yardımcı olur.
Öte yandan yüksek kilometreye sahip eski bir araç kullanıyorsanız, yüksek kilometreli yağ kullanmayı düşünebilirsiniz. Bu yağlar, yağ tüketimini azaltmaya ve eski contaları yenilemeye yardımcı olan özel katkı maddeleri içerir. İşte karşınızda arabanız için doğru motor yağını seçme konusunda hızlı bir özet. Kullanım kılavuzunuzu her zaman kontrol etmeyi ve kaliteli yağa biraz daha fazla harcamaktan çekinmeyin. Motorunuz size teşekkür edecek. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve daha fazla teknik ipucu ve tavsiye için abone olmayı unutmayın.